Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenmese Yunanistan Türkiye'ye hiç bırak bir söz söylemeyi, bir hareket yapmayı kaşını dahi kaldıracak gücü yoktur. Yunanlar nelerine güvenerek, kime güvenerek, neye güvenerek Türkiye'ye karşı efelenmektedir? Mitsotakis ya da Yunan Dışişleri Bakanı ya da diğer Yunan milletvekilleri, Yunan yetkilileri kime güvenmektedir? Güvendikleri yer bellidir. Amerika Birleşik Devletleri'dir ve Avrupa Birliği'dir. Ama Yunanistan'a da tavsiyemiz şudur: çok güvenmeyin. İşte 1920'lerde de güvendiniz ve soluğu denizin soğuk sularında aldınız. Onun için bugün Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Avrupa Birliği sizin yanınızda duruyor gözükebilir. İnanın ki Yunanistan'a sözümüz, çağrımız, onlar sizin yanınızda değiller. Onlar kendi menfaatlerinin yanındalar. Kendi çıkarlarının yanındalar. Bugün kendi çıkarları için Yunanistan'ı ve Yunanistan Başbakanlığı kullanmaktadırlar. Yarın onlarla işi bittiğinde onlar da bunu anlayacaktır ama iş işten geçmiş olacaktır. Şimdi kendilerine verilmeyen, kendilerinin olmayan ya da silahlandırılamayacağı çok açık uluslararası hükümlerle bağlanmış olan adaları silahlandırıyor Yunanistan. İşte bunu kime güvenerek yapıyor? Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Avrupa Birliği'ne. Ama kime güvenirse güvensin, kimi yanına ya da arkasına alırsa alsın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk milleti ve kahraman Türk ordusu buna müsaade etmeyecektir, etmemelidir ve Yunanistan bu şımarıklığına, bu hukuk tanımazlığına, bu saldırganlığına devam ederse mutlaka ama mutlaka Türk'ün şamarını ensesine yiyecektir. Yapılması gereken Yunanistan'ın aklını başına alması ve uluslararası hukuka riayet ederek Türkiye'ye karşı saldırgan ve düşmanca hasmane tutumundan vazgeçmesidir. Çünkü olası bir sıcak gelişmede, bir savaşta, bir muharebede Amerika da onu kurtaramaz, Avrupa Birliği de kurtaramaz, başkası da kurtaramaz. Onun için aklını başına almalı. Rusya'nın sözcüsünün yaptığı açıklamaya bakıyoruz. Dışişleri Bakanlığı sözcüsünün, Rusya hükümetinin. Efendim neymiş? Türkiye Suriye'nin toprak bütünlüğüne saygı göstermeliymiş.
Bak bak hele sen. Suriye'nin toprak bütünlüğü diye bir şey mi kalmış ya? Yani toprak bütünlüğü mü var Suriye'de? Ya da Rusya'ya sormak lazım. Sen Ukrayna'ya savaş açıp işgal ederken Ukrayna hükümeti mi seni davet etti? Seni Ukrayna hükümeti mi davet etti? Seni Zelenski mi çağırdı? Başbakan mı çağırdı? Kim çağırdı? Kendilerine her türlü hakkı meşru görüyorlar. Saldırganlığı, savaşı, işgali, Kırım'ı ilhak ederken seni Kırım Tatar Türkleri mi davet etti? Türkiye ne yapıyor? Suriye'nin toprak bütünlüğüne saygılı olduğunu, iç barışa katkı sağlamak için oraya gittiğini ve hedefinin sadece teröristler ve terörizm olduğunu söylüyor. Hem böylece teröristleri ortadan kaldıracak, hem hudut güvenliğini sağlayacak, hem de buradaki milyonlarca Suriyeli sığınmacıyı da geri memleketlerine gönderecek. Türkiye'nin ekonomik olarak büyümesi sevindirici bir haber. Böyle bir dönemde, böyle bir kriz döneminde büyümesi olumlu bir şey. Çok yüksek bir enflasyonla Türkiye şu anda karşı karşıya. Ama Mayıs ayıyla birlikte inişe geçmiş olması sevindiricidir. Tabii bunun devamlı, sürekli olması gerekir. Bunu da Haziran, Temmuz, Eylül aylarına görmeden somut bir şey, kesin bir şey konuşmanın çok doğru olacağı kanaatinde değilim.